Sevgili seyirciler, et ve süt ürünlerine %30 zam bekleniyor. Yanımda daha önce Damızlık Süt Sığırı Birliği Başkanlığı yapmış, aynı zamanda şehrimizin önemli kasaplarından Semih Tuna var. Bu fiyatlarla ilgili ayrıntıları kendisinden alalım istiyoruz. Buyurun.
Gündemde ete %30 bir zamdan söz ediliyor daha doğrusu.
Hı hı.
Fakat oraya o zamma gelmeden önce bu zammın sebepleri ya da bunun niye konuşulduğunu tartışmamız lazım.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi biliyorsunuz gıda ile ilgili ciddi bir sıkıntı var. Dünyada var bu. Bu Türkiye'de de var tabii. Şimdi kurban öncesi biz girdi maliyetlerinde işte saman tabir ettiğimiz ya da yonca tabir ettiğimiz kaba yem girdilerinde samanın balyesini 20 liraya, 20 TL'ye alıyorduk. Yoncanın balyesini 35 TL'ye aldık en son. Şu anda samanın balyesi 50-55 TL arası.
%150'ye yakın.
Evet, yoncanın balyesi de 80 ile 85 TL arası piyasada alıcı buluyor ve satıcı var.
Hı hı.
En büyük maliyet artışımız şu anda personel maaşları ve elektrik maliyetimiz çok müthiş yükseldi.
Faturaları.
Dolayısıyla bütün bunları üst üste koyduğunuzda, yani yetiştiriciden başlayıp tüketiciye kadar olan süreçteki ara segmentler dediğimiz, yani bizim işte besicidir, kesicidir, kasaptır, markettir vesaire falan filan hepsini üst üste koyduğunuzda birçok yerde katma değer ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu fiyatlar ister istemez yükseliyor. Bir de arz talep meselesi var. Artık yetiştirici besiden uzaklaşıyor. Yani
Bütün bunlara rağmen, fiyat artışına rağmen bile besici uzaklaşıyor.
uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor. O
Çünkü bu artışlara rağmen de besici tatmin değil.
kazanmıyor.
Kazanamıyor.
Kazanamıyoruz yani. Biz de kazanamıyoruz. Bende de var 100 başlık besi, şu anda bomboş duruyor.
Bu işin içinden nasıl çıkılacak? Birkaç cümle de oraya.
Bu işin içinden nasıl çıkılacak ben size söyleyeyim. Küçük işletmelerin hepsi yok olacak.
Hı hı.
Yok olmak zorunda kalacak. Kapatmak zorunda kalacak. Bu kasaplar için de geçerli. Yani sadece küçük besici için geçerli değil. Küçük ölçekli kasaplar için de geçerli.
Hı.
Bir mahallede kasaplık yapan birisi artık kapatacak. Çünkü neden? Bugün siz bir kasap dükkanı açtığınızda sadece kırmızı et ve beyaz et satıyorsunuz. Yani kanatlı dediğimiz tavuk grubunu satıyorsunuz. Ama bugün bir markete gittiğinizde, özellikle bu yerel marketler biliyorsunuz, işte son zamanlarda tarım kredi de bu işin içerisine girdi. Bu marketlerde binlerce çeşit kalem ürün satılıyor. Ve baktığınızda mağaza içerisinde 3 ya da 5 kişiyle bu işi götürebiliyorlar. Çünkü kalem çok. Yani bir küçücük kasaba 10 bin lira, 15 bin lira elektrik faturası geliyor. Bugün bir kasabın maliyeti, sigortası, yemeği vesairesi dahil yaklaşık 13-15 bin liraya buldu bize. Bütün bunlar sonuçta tüketiciden çıkacak ki biz işletmemizi devam ettirelim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.